Kardeşlerim, bir hadisi şerifi önce bir nebze kendimize de, hani ben kendimden çok böyle umutlu konuşamıyorum da, benim can yavrularım, milyonlarca mümin yavruma, milyonlarca mümin kızıma hitap ediyorum. Bakınız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Bütün gençlere, ben Muhammed'in ümmetindenim diyen bütün gençlere ne diyor? Bakın buyuruyor ki, Allah'ı bir gece gökyüzüne bakıp ayı gökte gördüğünüz gibi Allah'ı bu gözlerinizle göreceksiniz cennette buyuruyor. Ama gayret edin, sabah namazı kaçırmayın, sabah namazını kaçırmayanların bulacağı bir nimettir bu diyor. Şimdi bu hadisi duymuş bir Müslüman anne olarak çocuğunun başına geçip, yavrum kalk şu yataktan da yarın Allah'ı gören gözlerin sahibi ol da ben de öyle bir evladın anası olayım demeye değmez mi? Gelecek bu değil mi Allah için ya? Bundan büyük bir gelecek var mı? Benim oğlum, benim kızım fecir adamı, fecir. Güneş doğarken ayakta Müslüman o. Evdeki yatma planını dizi filmlere, misafirlere, maça, oyuna göre değil de sabah namazına göre ayarlayan güneş endeksli Müslüman aile, bu aile işte. Ben derim ki bir baba, bir anne yarışmalıdırlar. Sabah namazına her gün sen kaldırıyorsun, bugün ben kaldırayım bu çocuğu demelidirler. Neden? Çünkü hep sen kaldırıyorsun. Kıyamet günü bu çocuk Allah'ı gören gözlerin sahibi olduğunda sen anası olarak hep öne geçeceksin. Biraz da biz bu çocuğun babasıyım diye şöyle bir force atalım kıyamet günü deyip yarış etmek gerekmez mi evde? Kıyamet pek karanlık bir yer, pek çetin bir yer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün o karanlık diyarda sabah namazı kaçırmayanların nuru tam olacaktır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yatsı namazı kaçırmayanların, gecenin karanlığında seccadenin yönünü, mescidin caminin yönünü bulanlar, kabirlerinde ve mahşerde cennete gidinceye kadar karanlık görmeyecekler. Allah'ın nuru onları nurlandıracak. Biz çocuklarımızın muruvvetini göreceğiz. Adam olacak çocuklar. Nerede adam olacak? Nereden olacak? Bak ben sana bir adamlık söyleyeyim. Arkadaşlarıyla maç edecek, maçta yenecek. Çocukların öbür yenilen çocuklar gelecek. Abi senin oğlun çok gol attı diyecek. Ne adamlık maşallah be. Eh be, eh be.
Sultan Fatih'in surlara attığı topu attı zannedersin. Adamlık ne ediyor insanlar? Düğün olacak, millet gelecek. Yahu senin oğlun da tam yakışmış ha, bu kız da ne düğün yaptık diyecekler. Göğsün kabaracak. Allah öyle demiyor ama. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve ikamis salah diyor. Ticaretleri, işleri, güçleri, arkadaşları, eğlenceleri, hiçbir şeyleri sabah namazına kalkmayı engellemeyen adamlardır onlar, Allah buyuruyor. Adamlar. Allah mürüvvet ne ediyor görüyor musun? Sabah namazına kalkan çocuğun babası mısın, annesi misin? Onu diyor. Allah ne diyor, kulu ne diyor? Melekler ne ölçer, kul ne ölçer? Kardeşlerim, çoluk çocuğuma sıhhat ver ya Rabbi de ve dua et. Kesinlikle. Çoluk çocuğuma helal rızıklar nasip et ya Rabbi. Haramdan iş verme oğluma de. Ya Rabbi, eşiyle iyi geçineceği mutlu bir yuvası olsun yavrumun de. De. Bunlar Allah'tan istenir şeylerdir. Bunlardan biri gelince de şükür secdesi yap. Anlasın melekler ki sen nankör değilsin. Dua ettin, duan tuttu, sonra şükrettin. Böylece o nimet devam etsin. Ama kardeşlerim, benim oğlum 23 yaşında, buluğ çağına erdiği günden beri sabah namazı kaçırmadı derken gözünden yaşlar boşalsın. Kendini hacca gitmiş gelmiş gibi kabul et. Mahallendeki bütün fakirleri doyur o gün Allah rızası için. Bir de Allah'tan sabah namazı kaçırmayan nur yüzlü bir delikanlı iste. Hangi kulübü tutuyor senin çocuğun dediğinde fecir kulübünü tutuyor. Sabah namazını yani. Fecir sabah namazı. Sabah namazı adamı bizim çocuk. Sabah namazındanız biz. Ailece hangi takımı tutarsınız? Ailece sabah namazına kalkarız. Onun için de akşam maç izlemeye vaktimiz olmaz bizim. Biz birilerinin koştuğu, yürüdüğü sahaları değil, Musab bin Umeyr'in yürüdüğü cenneti özledik biz. Kardeşlerim, kesinlikle zor şeyler konuşmuyoruz. İmkansız şeyler konuşmuyoruz. Olmuş şeyleri konuşuyoruz.